Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den altın vuruş, yeni hazine gün yüzüne çıkıyor, milyarlarca dolar kasaya girecek. Türkiye'nin saklı kalmış hazineleri bir bir gün yüzüne çıkarılarak ekonomiye kazandırılıyor. Milli enerji ve maden politikasının en yeni halkası olan Söğüt'teki maden tesisi, Türkiye'nin altın üretimini yıllık yüzde on beş yükseltecek. İlk külçeyi Erdoğan dökecek. Milli enerji ve maden politikasının en yeni halkası ile yarın ekleniyor. Türkiye'nin en büyük altın keşiflerinden biri olan Bilecik Söğüt'teki altı nokta beş milyar dolar değerindeki yüz dokuz ton altın rezervinin işleneceği tesis yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açılacak ve ilk külçe Erdoğan tarafından dökülecek. kırk iki tonla rekor kırıldı. Dünya altın rezervinin yaklaşık yüzde ikisine sahip Türkiye'de ilk altın üretimi iki bin bir yılında İzmir Bergama'da Ovacık Altın Madeni'nde başladı. Başlangıçta bir virgül dört ton yıl olan altın üretimi, yeni rezerv keşifleriyle iki bin yirmi yılında kırk iki ton yıl ile rekor kırdıktan sonra iki bin yirmi bir yılında otuz dokuz ton olarak gerçekleşti. Hedef yılda elli ton üretim. Türkiye'de yer altında toplam altı bin beş yüz ton altın rezervi olduğu tahmin ediliyor, bunun maddi değeri ise beş yüz milyar dolardan fazla. Son dönemde ardı ardına bulunan Bilecik Söğüt'te üç virgül beş milyon ons, yüz dokuz ton, Ağrı'da yirmi ton ve Eskişehir'in Kaymaz köyünde bulunan yirmi bin onsluk potansiyel ile iki bin yirmi üç yılında yıllık üretimin elli ton seviyelerine kadar çıkarılması planlanıyor. Türkiye'nin rezervi güçleniyor. Altın rezervlerini güçlendiren Türkiye, Dünya Altın Konseyi'nin iki bin yirmi iki üç çeyrek verilerine göre rezervini otuz bir virgül on yedi ton artırdı. Yayımlanan rapora göre, Türkiye'nin kasasındaki altın rezervi toplam dört yüz seksen sekiz tonun üzerinde ve Türkiye dünyada en çok rezerve sahip on bir ülke konumunda.